Arkadaşlar tekrardan merhaba <clears throat> hepinize. Videomuzun ikincisinde <clears throat> ilk videomuz birazcık kısa oldu. Tam detaylı olmadı. O yüzden daha detaylı bir şekilde anlatacağım şimdi size. Bu arada sunucunun 7. günü ve 3 gündür süren bir savaşımız var. <clears throat> Bu arada şimdi yapacağım etkinlik var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir tane göstereceğim size. Bu sizin için çok iyi bir etkinlik. Burada bağlı elmaslarınızı kullanabilir, geri atabilirsiniz ve muhteşem derecede fazla eks alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Size yani normal saatlerde yaparsanız 1 milyon veriyorsa etkinlik saatinde yaptığınız zaman yaklaşık 3 milyona kadar yakın bir eks veriyor. <clears throat> Bu arada 320 level'a kadar kasmayı planlıyorum. 320 level'dan sonra otomatikman kutuları dolduracağım arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. Bu arada rünler var arkadaşlar oyunda. Ve mühür bölümü var. Bunları anlatmayı unuttum size. Mühürler 5 6 kademeden başlıyor. 7, 8, 9 diye gidiyor. 9'da 2 tane sarı bulursanız kırmızıya çevirebiliyorsunuz. Ve bu sizin için oldukça iyi bir şey. Burayı yaptıktan sonra buradan sentezlemesi var. Daha sonra işte 9 tane 2 tane sarıdan bulduğunuz zaman <clears throat> kırmızıya atabiliyorsunuz. Tek tuşla ayrıştır yaparak örnek veriyorum yedirebiliyorsunuz. Bu arada bakın geldi bonuslar arkadaşlar. Bağlı elmasları tekrardan yapıyorum. <clears throat> Başarıları falan topluyorsunuz. Zaten gün içerisinde bunlar size oyun ilerledikçe olacak. Av bölümü var arkadaşlar. Oyunun en elit bölümlerinden bir tanesi. Burayı da anlatayım size. İçerisinde rünler, paralar, bilezikler, oyunun bütün gerekli malzemelerin olduğu bir <clears throat> mağaza etkinliği var. Çok zengin olan arkadaşlar burada çok başarılı olabilir. Onu söyleyeyim size. Buradan almanız gereken birincisi Gloam yüzüğü, ikincisi Gloam bilekliği olabilir. Yani bileziği olabilir. Kırmızı rünler had safhada çok iyi sizin için. Taşlar var. Örnek veriyorum av dişi sandığı <clears throat> mühür olarak da gelebilir size. Buradan puan mağazasından da kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum istediğinizi alabilirsiniz puan kasarak. <clears throat> Şimdi arkadaşlar rünleri göstereceğim size. Cin dökümü diye bir yer bölüm var. Benim rünlerim böyle. Şu an çok kötü ama gün geçtikçe kırmızı ya da çift kırmızıya dönebiliriz. Rünük ayrıştırma bölümü var. Artı burada da bugüne kadar yaptığınız her şeyi tekrardan geri getirebiliyorsunuz. Level'ları kasabiliyorsunuz. Öncelikle savaşçılarda saldırıya vermelerini tavsiye ediyorum. 150 kadar yaptıktan sonra delme, vurma ve vuruşu yükseltin. Yaşam da verebilirsiniz arkadaşlar. Sıra sıra gidebilirsiniz. <clears throat> <clears throat> Şimdi göstereceğim. Savaş var demiştim size sunucular arasında arkadaşlar. 6 dakikası kaldı. Ve biz 3 sunucuyu da ele geçirdik. Öyle söyleyeyim size. Her gün bölge hazinesini yapın arkadaşlar. Buradan 7, 8, 9 level mühürler ve mühürleri geliştirmek için haplar veriyor size. Onları alabilirsiniz. 6 dakika sonra savaşımız var. <clears throat> O savaşa gireceğim sizle. Beraber nasıl olduğunu, neler yaptığımızı anlatacağım size. Bu arada arkadaşlar bakın level atladım. Bir level atlattı. 3 tane 3 kere gidip gelmemiz level atlattı. <clears throat> Seviye sıçrat ödülleri var arkadaşlar. <clears throat> 3. sıradayım. Buradan ödül alacağım ve benden yüksek arkadaşlar var. Oldukça fazla para basıyorlar. O yüzden onları geçemem. Ama bu savaştan 3-4 tane 9 seviye mühür alabilirsem liderliğe oturabilirim. Bu arada size petleri bahsetmiştim. Petleri şöyle göstereyim. Kuşan dediğimde yaklaşık 528K alıyorum. Bu X için kullanılandır. Genelde <clears throat> günlük bosslarda oyun size verecek arkadaşlar. Bunları yapabilirsiniz. Oyunda çift olayı da var. Evlenme olayı da var. Bunun için <clears throat> takım kuruyorsunuz çiftinizle beraber. Onlarla beraber <clears throat> giriş yapabilirsiniz. Günde 2 kez bağlı elmasla 3 kez girebiliyorsunuz. Karşı tarafınız da alacak arkadaşlar. Ancak öyle olur bu olay. <clears throat> Haberiniz olsun. Daha sonra oyunda bosslar var. VIP bossları söylemiştim size katlarda ve VIP bosslarının günlük sınırı var arkadaşlar. Ben sınırı doldurdum. Öğlen saat 4'ü bekliyorum. 4'te yenilenecek. Birinci katta full 7 ekipmanların çıktığı bütün bosslar var. Ayrıca boss dünyası var ve burada sonsuz bosslar var arkadaşlar. Kendinize ilk bölümlerde buradan item kasabilirsiniz. Hatta kolye alabilirsiniz. Bu oyunun en zor düşen ekipmanlarından bir tanesi kolye arkadaşlar. Kolyeler çok işe yarıyor. Ben bugün mesela örnek veriyorum 7 seviye ve 5 seviye birer tane kolye aldım. <clears throat> İttifak var. İttifakın deposundan birbirinize yardım edebilirsiniz ve itemleri geliştirebilirsiniz. <clears throat> Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. <clears throat> Burada başka neler yapabiliriz onları göstereceğim size. Şimdi bakın eğer olacaksa basacağım kendime 3 seviye 3 yıldızlı bir ekipman. Bunu da öğrenmiş olun nasıl bastığımı. Senteze geliyoruz arkadaşlar. 7'yi seçiyoruz. Kafalığa ihtiyacım var. Hızlı ekle diyoruz. Savaşçı kırmızıyı seçiyoruz. 3 yıldız basacağım. Seçtikten sonra hızlı ekle diyoruz. Ve sentezle diyoruz. Ve başarısız dedi arkadaşlar. Bakın kırıldı item. Kırıldı. Ama olsun yine de takacağım ben onu. Kuşan diyorum.
Yaklaşık 28K DG aldık. Eritmeye geliyoruz. Takıma geliyoruz arkadaşlar. Lapis dediğim olaya geldik ve lapis basacağım şimdi. Ne kadar DG aldığıma dikkat edin. 73K'da buradan aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 milyon 200 bin oldu ve şimdi atak rünümü takacağım. Atak rünümü taktığımda 541 bin oldu ve 4733K DG'm oldu arkadaşlar. <clears throat> Sıralamaya bakıyoruz. Evet. Arkadaşları yakaladık gibi gibi öyle söyleyeyim size. Ondan sonra evet, kaç dakikamız kaldı ona bakalım. İtem basmayı gösterdim arkadaşlar size. Karakter zaten otomatik olarak oynuyor. Öyle diyebilirim. Bu ikinci videomuz olsun. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla videolar yakında gelecek.